Sıraladık şuraya doğru gayış gibi Ford F-Max'leri. Yolculuk yapacağız. Nereye gideceğiz? Tabii ki de Pastok şirketine doğru yolculuk yapacağız. Yanımda moderatörlerim var. Bu Ahmet'in aracı. Ahmet şu an konuşan mikrofonu yedi en son. Gırtlağına kadar soktu mikrofonu. Onur var bizim burada. Loklokçu Onur. Ne yapıyorsun lan?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Arabanın tuvalet telli rengi olmuş lan. Niye böyle lan bunun rengi? Bu ne lan cidden?
<chuckles> Öyle denk geldi ya.
Aa. <laughs> Şurada benim beyaz meleğim var. Biliyorsunuz zaten araç fabrika direkt çıkışlı, bir de şirket edition paket bu. Arkada da dolap paket var. <laughs> Alp ne yapıyorsun lan?
İyidir abi sen.
İyi valla, dolap paketiyle gelmiş arkadaşlar. Dolap paketiyle yolculuk yapacak. Şimdi nedir bu Pastok? Biliyorsunuz en son TruckersBook diye bir şey çıkarmıştık. Bu Truckersbook'u bir ileri seviyeye taşıdık ve Grand Utopia haritasından kendi şehrimizi kurduk ve kendi şehrimizi geliştirmeye başladık. Pastok adında şirketimiz bittiği zaman burada güzel bir bina olacak. Biz de oraya doğru yük götüreceğiz. Pastok şirketinin tamamen yapım malzemelerini Cemaltex şirketi üstlenmekte. Cemaltex şirketiyle beraber ortak yapılan bir olay bu. Lafı uzatmayalım, yola çıkalım. Zaten yolda giderken size anlatacağım detayları. Haberiniz olsun. Çıkalım beyler yavaştan. Mikrofonum gıcır ama ya. Mikrofon konuşuyor orada falan vesaire. Şu an Rombas'tan çıktık.
Ay.
Şöyle F6'yı da göstereyim. Pastok Cemaltek şirketine hedef yerine götürülüyor. Şehrin adı Pastok. Şirket ise Cemaltek. Bu şekilde kendi şirketimizi de yükümüzü götürüyoruz ve TruckersBook üzerinden oynuyoruz şu an. Direkt online sisteme kaydoluyor hepimizin yükü. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız, Truckersbook'a katılmak istiyorsanız, şirkete destek vermek istiyorsanız Discord adresimize kesinlikle gelmeyi unutmayın. Size iş çıktı. Size birazcık iş çıktı şu an. Bu arkadaşlara iyi davranın bakın. Bu moderatörlerimiz iyi davranın. Bunlar da size iyi davransınlar.
Özellikle bana. Hani
Evet, bu arkadaşlar da size iyi davransın sonra. Dediğim gibi Discord sunucumuza gelerek katılabilirsiniz. İlerleyen günlerde, ilerleyen dönemlerde farklı planlarımız da var. Bu planları şu an test etmeye başlayacağız yavaştan beraber, arkadaşlarla beraber. Eğer bunu da hayata geçirirsek gerçekten güzel olacaktır. Ve hani Türkiye'de şu ana kadar yapılmış ilk olacak yani herhalde. Değil mi? Öyle olması lazım. Yani yapacak olduğumuz şey Türkiye'de ilk Grand Utopia üzerinde oynamaya devam ediyoruz.
Evet abi ilk.
Grand Utopia üzerinde oynanılmaya da devam edecek zaten bu olay. Şimdi buradaki ana temel olay şu. Herhangi bir yerden Grand Utopia haritasında herhangi bir şehirden Pastok şirketine, şehrine daha doğrusu yük götürmeniz gerekiyor. Bu yüklerin hepsi Discord sunucumuzda kayıt altına alınmakta. Ayrıca Truckersbook'un kendi sitesinde de bu yükler vesaire kayıt altına alınmakta. Kayıt altına alınan yüklerin hepsinin detaylı incelemelerini yapacağız. Zaten bir ödül havuzumuz vardı Grand Utopia üzerinde geçerli. Bunu da bir önceki videoda anlatmıştım. Onu da şuraya karta bırakırım üst tarafa. Oradan bakabilirsiniz. O kartta zaten gerekli açıklamaları vesaire sizlere söylemiştim. Şimdi ana yapmanız gereken şu. Discord adresimize geliyorsunuz. Bizim Discord adresimizde kayıt olayı yok. Biz diğer sunucular gibi artık kayıt yapmıyoruz. Direkt herkes girebiliyor sunucuya. Ama dediğim gibi lütfen arkadaşlara zorluk çıkarmayın. Moderatör olan Arkadaşlara, Alp'e, Onur'a, Ahmet'e zorluk çıkarmayın kesinlikle. Ya zorluk çıkardığınız zaman sorumlu değilim. Ben sorumlu değilim. Arkadaşlar da sorumlu değil bu durumdan. Haberiniz olsun. Aile ortamında güzel bir atmosfer yaratın. Her neyse, geldikten sonra köşede şu an büyük ihtimalle ekrana çıkmıştır. TruckersBook adında bir kanal var. TruckersBook kanalına girdiğiniz zaman zaten orada size neler gerekli, hangi modları kurmanız gerekiyor, bunlar detaylıca gösterilmiştir. Buralar devamlı değişiyor, devamlı güncelleniyor. Yeni bir şeyler olduğunda devamlı buralara yeni yeni ekleniyorlar. Haberiniz olsun. TruckersBook'u indiriyorsunuz, siteye kaydoluyorsunuz kaydolmadıysanız. Kaydolduktan sonra Client var. Uygulamasını masa üstüne indiriyorsunuz. Masa üstüne indirdikten sonra ETS2 oyna ya da ATS oyna şeklinde tıkladığınız zaman oyununuz açılıyor. Modlarla beraber destekli çalışıyor. Mesela evde laptopunuzda oynuyorsunuz. Laptopunuz evde internetiniz yetti. Ha, TruckersBook oynayamayacak mısın? Oynayacaksınız. Çevrim dışı oynadığınızda TruckersBook üzerine kaydoluyor. İnternet bulduğunda da otomatikman karşı tarafa yüklüyor. Ama uygulamayı kapattığınızda yüklüyor mu bunu bilmiyorum. Bundan emin değilim. İnternetsiz bir şekilde oynanıyor. Grand Utopia'da oynayamayanlar normal haritada götürebilirler. Yük çalışabilirler. DLC'siz oynayabilirler şirket üzerinde. Bu ödül havuzuna yansımayacaktır. Bunu da bir kez daha söylemiş olayım. Paslock şirketinin olayı şu. Kendimize uzun süredir hani bir yoldan bir şey olaydan yola çıkmıştı zaten Paslock muhabbeti. Biz nereden çıkarmıştık Alp onu ya? Paslock muhabbeti.
Vallahi abi nereden çıkartmıştık?
Yine sıfırdan hayat.
Evet, Sıfırdan hayat, evet.
Evet, sıfırdan hayat. Sıfırdan hayatta çıkmıştı. Sıfırdan hayatta çıktıktan sonra biz de bunu hani arkadaşlar falan da dedi Paslock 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 diye diye ilk Dorse ile beraber yavaş yavaş çıktı. Sonra ben gittim askere, askerden bir döndüm. Bunu dedim artık bir şey getirelim. Paslock olarak tam bir şeye geçirdik. Paslock'u TruckersBook şirketi kuruldu. Bir hafta sonra da böyle bir olay çıkarttık karşınıza. Yapacak olduğunuz şey şu. Grand Utopia'daki mevcut şehirlerden Paslock şirketine yük götürebilirsiniz. Dediğim bir Discord üzerinde kayıt altında tutulacaktır bunlar. Şirkete yük götürebilirsiniz. Şirketten aldığınız yükleri farklı şehirlere getirebilirsiniz. Bu şekilde bize yardımcı olacaksınız açıkçası. Şirketin malzemelerine, şirketin yapım onarımına yardımcı olacaksınız. Her ay, her ayın birinde şirket yeni bir görünüme kavuşacak. Haziran'ın 22'sinde ise şirketimiz tamamen kendi görünümüne kavuşacak. Oyun Pas şirketi kendi görünümüne kavuşacak. Bunlar sizin desteğinizle olacak. Haberiniz olsun. Sizin desteklerinizden beraber Oyun Pas şirketini Grand Utopia şehrine, Grand Utopia haritasına konuşlandıracağız ve çok güzel bir yer olacak. Orada garaj sahibi olabileceksiniz. Garaja gelebileceksiniz. Orada uyuyabileceksiniz. Orada yakıt alabileceksiniz vesaire. Ufak ufak spoilerlar vereyim. Tasarımını bana bırakın. Tasarımını ben kendim yapacağım zaten. Diyeceklerim bunlar. Sizlerin düşüncesi var mı?
Abi bence çok güzel bir şey oldu. Yani ETS2 severler için de çok iyi oldu. Zaten Grand Utopia güzel bir harita.
Aynen öyle. Evet.
Severek de oynuyoruz zaten Grand Utopia'da.
Onur, senin bir düşüncen var mı?
Şirketin gelmesi
Hı hı.
Abi benim düşüncem 22'sine denk geliyor ayın. 21'inde benim doğum günüm. Bana doğum günü olacak yani hediye olarak.
<laughs>
Ve güzel oldu ya. En azından hani bir roleplay falan dönecek.
Evet.
Benim gayet hoşuma gitti.
Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de Discord'umuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Videonun altında Discord'un linki var. Katılın ve gerekli adımları yaptıktan sonra yolculuğunuza devam edin. Dediğim gibi ilerleyen günlerde değil, aslında küçük değil büyük bir sürpriz karşınıza çıkabilir. Haberiniz olsun. Discord'a kesinlikle gelmeyi unutmayın diyelim. O zaman biz sürerek yolumuza devam ediyoruz. Şirkette görüşürüz. Şirketimizin kavşağına geldik arkadaşlar. Onur ne oldu? Bir çarpıldın orada. <laughs> Onur ne oldu orada? Bir çarpıldın öyle bir.
Abi bir şey yok ya.
Bir şey yok ya. Öldük mü ya? Evet arkadaşlar.
Ölmeyi bayılmak zannedin.
Paslog 22.06.2022 yazıyor ve altında Cemal Tek yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan bu şekilde dönüyoruz. Daha sonrasında yolculuğumuzu birazcık daha ileri götürdüğümüz takdirde ne kadarmış? Yaklaşık 1 kilometrelik bir yol daha gittiğimiz zaman ne olacak? Tabii ki de birazdan gördüklerinizin karşısında şok olacaksınız falan diyor. <laughs> Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Şirketimize doğru gidiyoruz. Paslog şirketine doğru yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Ananı avradını, fark kuralından 180 euro ceza yedim.
Aga be, aga be.
Amca senin ben <laughs> ilk bir uyarsana.
Amca senin ben amına.
Farları unutmuşsun.
30 kilometre hız sınırı ve yavaştan. Oğlum hız sınırından bir tane daha yedim. Ne getirdim de ne yiyorum ben şu an ya?
Kendi şirketinden ceza yemeyen de ne bileyim yani.
Allah Allah. Aa, kendi şirket, o polisi o benim arkama koyanı ta. Paslog şirketine hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak Paslog Cemal Tek falan yazıyor. Şurada bir tane bilgilendirme metni var. Bunların hepsini göstereceğim. Şimdi şu yükümüzü bir bırakayım. O polisi yakalayın, dövün ya. Kavadı. Nerede o?
Dövek dövek.
<laughs> Allah Allah ya.
Dorseye arayayım gideyim mi abi?
Hazır arkamızda tuğlalar da var abi.
Şimdi yükü buraya bırakacağız arkadaşlar.
Arabayı taşlarız.
Bakın benim yük bırakma yerim var. Ayrıca buradan yük de alabiliyoruz. Şu yükü de alıp gidebiliyoruz. Şu yükü ben biraz bırakayım. Az bir ileri gidin bakayım siz. Aga be, gerçekten hani hem para kazanması zor. O cezayı karşılayabilmem için bir tane yük götürmem gerekiyor benim. Yükün parası zaten şey. Bu arada ekonomi ve yakıt fiyatı da modun içine dahil arkadaşlar.
<laughs>
Onu da söyleyeyim. Şimdi bu yükümüzü buraya getirdik ve T'ye bastım. Bırakıyorum. Ayrılma dedi. Sonuçları hemen gösteriyorum. Devam et. Daha sonrasında nakliye piyasası serbest çalış dediğimiz zaman buradan Paslog'u seçerek Paslog'dan dolan sura yükümüz varmış. Bu yükü de alıp buradan götürebiliyoruz. Gerçekten efsane oldu. Şu an benim getirdiğim yükü saydık. Truckersbook'ta buraya bir tane yük getirilmiş oldu.
Evet.
Şimdi bizimkiler de bırakacak. Ben şu arabamı alayım şuradan. Onlar da çeksin. Ben de size biraz etrafı göstereyim. Arabamı şöyle bir alayım arkadaşlar şuraya doğru. Evet. Ne öyle? Ne öyle şimdi? Tamam, durdurdum. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Size abi. Dolu.
Şimdi şirketimizin girişinde Paslog Oyun Pas. Bu şirketin yapım çalışmaları tamamen Cemal Tek şirketine yatırılmaktadır. 21.03.2022 tarihinde yapım işlemine başlanan şirket 22.06.2022 tarihinde tamamlanması planlanmıştır. Sabrınız ve desteğiniz için teşekkürler diyor. Yayınlarımızı ve videolarımızı buradan takip edebilirsiniz. Şu şekilde genel olarak baktığımız zaman şirkete burada araçlar falan çekili. Bu da tabii şirkette çalışanların araçları vesaire diyelim. Bizim manyaklar da burada Gezmeye devam ediyor. Yavaştan yavaştan buralar şekillenecek arkadaşlar. Bura Haziran ayına kadar böyle kalmayacak. Belli müddet, belli aralıklarla beraber mesela bu kum buradan kaldırılacak, buraya bina falan gelecek ya da inşaat hali falan gelecek. Bunların hepsini yavaş yavaş yapmayı planlıyorum. Evet, o zaman katılmayı kesinlikle unutmayın. Discord videonun altında bulunmakta. Bu eklenti de videonun altında değil, Discord adresinde TruckersBook kanalında bulunmakta bu eklenti de. Haberiniz olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye. Ekstra olarak yükleri bulabilecek olduğunuz bir yer şöyle, yükler çıkmazsa daha doğrusu diyeyim. Buradan serbest çalış ya da tek seferlik işe girip şuraya pass log yazmanız yeterli. Burada pass log'dan gidecek olan yükler ve pass log'a geri gelecek olan yükleri de burada görebilirsiniz. Haberiniz olsun, aynı şeyleri tek seferlik işte deneyebilirsiniz.